İlâ cehenneme. Haşre sevk edildiği zaman malum ya arzu ile gitmiyorlar. Bazıları ayaklarını tutarlar, yüz üstüne çekerler. Bazılarını saçını tutarlar, yüz üstüne çekerler. Yani yu'khazûne bin nevâsi vel ekdâm ayet var. Nasiye ile aha, ekdam ile. Gitmiyor, çekiyorlar melekler. اَلَّذ۪ينَ يُحْشَرُونَ بِالنَّوَاصِي وَالْاَقْدَامِ diyor. Nevasi ekdam o ayrı ayette diyor. يُحْشَرُونَ عَلَى وُجُوهِهِمْ. Sevk ederler yüz üzerine ila cehenneme, cehenneme sevk ediliyor. Ölaike işte o merdudler şerrün mekanen, mekanları şerdir ki cehennemdir ve adallu sebila, en ziyade yolu bozan, hata eden de onlardır. Ondan sonra birkaç peygamberin kıssa olarak beyan ediyor ki hatıra gelsin seyretsin. Buyuruyor ki وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ. Biz Azim-i Şan Musa Aleyhisselam'a Tevrat'ı gönderdik. وَجَعَلْنَا مَعَهُ أَخَاهُ هَارُونَ وَزِيرًا. Biz onunla beraber kardeşi Harun'u da veziri olarak gönderdik. Vezir mu'in. Asıl vezir, vezir, ağır, ağır. Vezire vezir derler çünkü hükümdarın ağırlığını çekiyor. Ve meğer o olsun vezir Sultan Selim'e diyor. Ee, başı beladadır. Başı beladadır ya. Hükümdarın ağırlığını çekiyor. Yardımcı gönderdik. Hmm. Evet. Başı beladadır o zaman, evet. Vezir gönderdik yardımcı. Fekulna. Biz azim-i şan söyledik ikisine. İzheba ilel kavmillezine kezzebû bi âyâtina. İzheba gidiniz ilel kavmillezine kezzebû bi âyâtina. Ayetlerimizi tekzip eden, ayetlerimizi tekzip eden yani Kıptiler, Firavun ile etvaleri, onlara gidiniz dedik. Onlar gittiler, tebliğ ettiler. Tebliğ ettiği için onlar da inanmadılar, inkar ettiler, peygamberlere isyan ettiler. فَدَمَّرْنَاهُمْ تَدْمِيرًا. Biz onları helak ettik. Bakın, bu ümmet ümmeti merhumedir. Niçin merhumedir? Allah-u Teala bunları siyaset etmiş, siyasetini bize bildiriyor. İşte bu kavim peygamberini dinlemedi, dinlemediği için helak oldu. Size de peygamber gönderdim, dinlemesiniz helak olursunuz. Yani onların yerine bizi gönderseydik, bizi onlara numune gösterseydik ya fenayı diye. Ümmeti merhumedir, onları helak etmiş ve bize de onların siyaseti, onlara yaptığı siyasetini, helakini bildiriyor.
Ve kavme Nuh'in, yani Nuh Aleyhisselam'ın kavmi, onlar da lemma kezzebur rusule, ne zaman ki peygamberane, peygamberane azami tekzip etti, bak kezzebur rusule, ceme diyor. Halbuki Nuh diyor tektir. Bir peygamberi tekzip, bütün peygamberleri tekziptir. Bir peygamberi tekzip etti mi, yüz yirmi sekiz peygamberi, hatta yüz yirmi dört bin peygamberi tekziptir. Eğraknâhum, biz Nuh Aleyhisselam'ın kavmini tufan ile gark ettik. Ve cealnâhum linnâsi âyeten. Onları da insanlara alamet olarak, ibret olarak bildirdik. İşte peygamberine iman etmeyen böyle bir helake giriftar oldu. Ve a'tednâ lizzâlimîne azâben elîmâ. Bizim adetimiz budur, Cenab-ı Hak buyuruyor. Ve a'tednâ heyye'nâ, yani ahirette de ihzar ettik lizzâlimîne, kafirler için azaben elîmâ, müelim, elim olan azabı kafirlere ihzar etmişiz.
Allah muhafaza, Allah muhafaza ya Rabbi.
Sonra ve Aden, Ad, Hud Aleyhisselam'ı dinledik, Ad kavmine. Ad, Adiler Ahkaf'ta, Yemen civarında. Ve Semud'e, Semud, Salih'in kavmi ki Şam ile Medine arasında. Ve Ashab-ı Resti, Ashab-ı Rest, Medyen civarındadır. Rest, kuyu demektir. Büyük, muazzam bir kuyu vardı orada. Mesela bahçe kuyularının daha büyüğü. Onun etrafına giderler, bir putperestlik yaparlardı. Onlara giden Şuayb Aleyhisselam'dır. Şuayb Aleyhisselam Medyen'e gittiği zaman gittikten sonra onlara da memur olmuştur. İman etmedikten sonra Cenab-ı Hak o kuyuyu hedmetmiş, onlarla beraber altına girmişler. Sayha ile.
Allah Allah.
Ve beyne zâlike ve kurunen beyne zâlike kesîrâ. Bu arada birçok kavimler böyle peygamberleri dinlemedikleri için elbette helak olmuşlardır. Yani bir kavme peygamber geldi mi o kavmi dinlemek, inanmak, dinlemek lazım gelir. Dinlemedi mi belasını bulur. Belanın envaları vardır. Eğer ki darül azab ahirettir, ahirette cehennemde ebedi giriftar olacaktır. Fakat numunesi dünyada da görünür. Bunların da dünyada bu azaplar tamamıyla onların cezası değil, onların cezası asıl ahirettedir. Fakat dünyada da bu numune görülmüştür. Ve kullen darabna lehul emsale. Bu milletlerin hepsini misal olarak, hüccet olarak beyan ediyoruz. Ve kullen tebberna tedbira. Hepsini helak ettik tedbiren azime aciba. Ve lekad etev alel karyeti.
Tebbe, tebbe ehlekna. Ehlekna helaken aciba. Her ikisi bir sıkı. Biri sayha ile, biri kuyu ile, biri gark ile, biri tufan ile. وَلَقَدْ أَتَوْا عَلَى الْقَرْيَةِ الَّتِي اُمْطِرَتْ مَطَرَ السَّوْءِ. Hele Mekke halkı, Hicaz halkı, Şam ile Kudüs'ün arasında gelip gidici olurlar. Onlar Lut Aleyhisselam'ın memleketini görüyorlar. Ki bunlar beş, evet, ibret alması lazım gelir. Beş tane büyük şehriydi. En büyük şehri de Sodom idi. Sodom en büyük şehriydi. Beş tane memleket idi. Sodom en büyüğüydü ki Bahri Lut, bugün Bahri Lut olan yer. Buyuruyor ki ımtiret metara sev. Yağmurlandı fakat fena yağmur, taş yağmurları.
Allah Allah.
Efel, efelem yekûnû yaravneha. Onu görmüyorlar mı o asarları? Yani Şam'dan, seferleri Şam'dan Kuds'e gelirken, giderken zaten daima ehl-i Mekke halkı yaz mevsiminde Yemen'e giderlerdi, kış mevsiminde, kış mevsiminde Yemen'e giderlerdi, yaz mevsiminde Şam'a gelirlerdi, Kuds'e gelirlerdi. E oraya giderken bu asarları görüyorlardı. Bunları gözleriyle görmüyorlar mı bu asarları? Hatta asarlar şimdi de mevcuttur. Bel kânû lâ yercûne nüşûrâ. Belki bir kavim belki nüşûrü, ahireti iman etmiyorlar, küfr-i inadidir. Onun için ayet nazil oldu, onlara bildirdiği azap yeri hazır, azap yeri görünüyor. Fakat iman etmiyorlar. Küfr-i inadi olduktan sonra yüz bin delil getirsen hiçbir fayda yoktur. Ve izâ ra'evke, ey Habibim sallallahu aleyhi ve sellem, onların küfr-i inadi olduğu için onlar iman etmezler. Ve izâ ra'evke, seni gördükleri zaman en yettehizûneke illâ huzuva. Odun yok mu bugün sobada? He? Yanıyor musun? En yettehizûneke illâ huzuva. Seni alay ittihaz ederler. Küfr-i inadi olduğu için bak mesela fikir, efkar, herkeste mesela Avrupa'da fikir, küfr-i inadi yok. Bir adam bir fikir beyan eder, o birisi gelir ona mukabele bir beyan eder. Ya itiraz eder, ya aleyhinde bulunur, ya cevap alır. Bu küfr-i inadi değil o şekilde. Fakat kellemehüsselam hiç konuşmadan sen ahmaksın bilmezsin bir şey dur dedikten sonra küfr-i inadi olur.
Küfr-i anadiye karşı hiçbir çare yoktur. O çünkü kendini büyük bilir, o birisini aşağı bilir, imana gelmek ihtimali de yoktur. Fakat küfr-i anadi olmazsa, cehilden ise bunun çaresi vardır. Halık-ı kainat Habibine diyor ki onların küfrü küfrü anadidir, Ebu Cehil'in gibi. İman etmez ki senin vücudun, senin ifaden, senin kitabın zaten zahir-ü beyindir. Lakin küfür küfrü anadi olduğu için seni gördü mü alay eder. Mesela gördü mü bu nereden geldi? Bu nasıl oldu? E bu, bunu soracağına işkalini getir, hallet. Nerede şüphe varsa onu hallet. Bugün de böyle. Ve izâ ra'evke, seni gördükleri zaman en yettehizûneke, yani mâ yettehizûneke illâ huzva, seni alay ittihaz ederler. Ve derler ki aralarında ehâzellezî ba'asallahu rasûlâ, ya bu mudur Allah-u Teala'nın peygamber gönderdiği? Niçin budur? Başka peygamber olmadı. Bizim içimizde zenginler vardır, bilmem neler vardır. Bu mudur peygamber? Evet. İnkâde leyudilluna in muhaffeftir müsekalden, yani innehu kâde leyudilluna an âlihetina, yakin ediyor bizi dinimiz.